Gelin geldin mi? Gelin geldin mi?
Aziz Allah.
Vaktiyle Erzurum'un köylerinden birinde güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Kızın güzelliği görenin aklını başından bir anda alır, ağzı dili oracıkta bağlanırmış. Kınalı avuçlarına bakıp gördüğü rüyayı neye yoracağını anlam veremez Bedia. Kalbine bir korku oturur.
Allah'ım. Bu kına da neyin nesi?
Nereye kız?
Tarlaya ana. Bekir abime aş götürüyorum.
Eğleşme yollarda. Tez gel.
Allah'ım, öldüm mü yoksa?
Hayır. Allah'a şükür hala hayattasın. Başında yara var. Hemen doğrulmasan iyi edersin.
Atım, atım olacaktı.
At hemen şurada.
Yılan, yolumuza yılan çıkınca at ürktü ve...
Düşerken başını taşa vurmuşsun herhalde.
Senin adın ne?
Bedia.
Bedia! Bedia! Bu ne vaziyet kız?
Bekir abi vallahi tanımıyorum. Tarlaya sana aş getirirken gördüm.
Sus! Yürü!
Ya,
Eve yürü hadi! Babana anlatırsın artık derdini.
dur abi, onun suçu yok. Attan düşüp başımı...
Sana soran olmadı. Yürü! Yürü kız!
Kız Bedia ne oldu? Söylesene kız.
Daha ne olacaktı ana? Daha ne olacaktı? Bu ardan habersiz tarla yolunda elin adamının başını dizine koymuş.
Allah'tan korkmaz mısın sen? Adamın başından aşağı nasıl kan boşalıyordu görmedin mi?
Görmedim.
Yılmadın değil mi bana iftira atmaktan?
Sus! Bir de konuşuyor. Sen nasıl konuşuyorsun benimle ha? Kalk, kalk!
Püh! Anan gibi kanın mı kaynadı? Defol! Defol!
Yeter!
Alnımıza kara çalmadan bunu teze verelim.
E verelim ana.
Allah'ım! Bu zalimlerin elinden ya temelli kurtar beni ya da anamın yanına al.
Allah'ım, öldüm mü yoksa?
Hayır. Allah'a şükür hala hayattasın.
Bekir gözüyle görmüş diyorum sana. Tarlaya giden yol üzerinde adamın birinin başını kucağına almış öylece alnını okşuyormuş. Sen hala kolla kızını. Ocağımıza laf getirir oldu bu kız, laf. Kanı kudurdu, kanı.
Daha yaşı küçüktür, az daha yaşarsın.
Küçükmüş. Hıh, onun yaşındayken ben Bekir'im sırtımda tarlada toprak açıyordum be.
Ne yapsak ki?
Köylük yerde ağızlar boş durmaz. Adımıza, ocağımıza laf söz tez iyileşir. Gel, inat etme. Namusuyla baş göz edelim şu kızı.
Kısmeti çıksın hele bir bakarız.
Çıktı.
Gözünü açmadı mı hiç?
Yok, ara ara inleyip sayıklıyor.
Ne diyor?
Bedia, Bedia diye sayıklıyor.
Beni iyi dinle. Hüseyin Ağa'nın oğlu Recep'e isterler. Bilmezmişsin gibi konuşuyorsun.
Bırak o soysuzu. Ona kızım verilirmiş. Ne tarlada çalışmayı bilir o, ne doğru bir sözü duyulmuştur. Bir karış toprak için babasını bile satar o be. Katiyen olmaz.
Dur, nereye gidiyorsun? Dur, nereye gidiyorsun? Ya dinle beni bir dakika. Duydun mu ne diyor?
He, duydum. Ana, ana Recep Bedia'yı alamazsa bacısı Ayşe'yi bana vermez. Ana bir şeyler yap. Bedia Recep'e varmak zorunda.
Dur hele. Sabaha çıkalım, bir şeyler düşünürüz.
Oo, gelin kızım gelmiş.
Sabah börek pişirmiştim. Sıcak sıcak size de yetiştireyim dedim.
Gel kızım üşüme, gel gir içeri.
Gel kızım, hoş geldin.
Hoş gördük. Ana, ne oldu Hasan'ıma?
Karşı köyden geçerken atın önüne yılan çıkmış. At ürküp üstünden atınca da düşerken başını taşa vurmuş. Meraklanma, gözünü açtı.
Nasıl meraklanmayayım? Bize niye haber etmediniz? Gelip başını beklerdim.
Aa, bir şey yok dedim ya.
Bedia. Necla.
Necla'ya.
Necla.
Gördün mü yaptığını? Bedia da kimin nesi? Askerden geldiğin gün Necla ile evleneceksin. Bunu böyle belli.
Bu alnıma dolanan eşarbın sahibi de alnımın yazısıdır ana. Sen de bunu böyle bil. Bedia.
Başıma sarmıştın. Sen olmasaydın çoktan ölmüştüm. Benim adım Hasan. Karşı köyde Mehmet Ağa'nın oğluyum Bedia. Hayal meyal gördüğüm yüzün bir an olsun çıkmadı aklımdan.
Bedia! Delirdin mi sen?
Ona bağırma. Yarından tezi yok Allah'ın emriyle.
Geç kaldın oğlum. Bu akşam vereceğiz Bedia'yı.
Dur, yapma!
Git!
Durun Bekir! Durun dedim sana. Dur! Ne oluyor burada? Kim bu?
Kim olacak baba? Dün Bedia'nın dizine başını koyan adam. Bugün de yüzünü okşuyordu.
Ne? Terbiyesiz! Seni kendini bilmez.
Bana bak. Bana bak. Bir daha Bedia'nın yakınında seni görürsem ölürsün. Anladın mı? Ölürsün.
Yürü! Yürü gidiyoruz. Yürü!
Yürü kız.
Hadi!
Baba.
Sus! Bu konu kapanmıştır. Askere gidip hayırlısıyla geliyorsun. Gelir gelmez de Necla ile evleniyorsun. Başka söz söyletmeyin bana. Utanmadan her gün dayak yiyip geliyor bak.
Söyledim size. Attan düştüm.
Dilin yalana alışmış senin. Bir daha o kızın adını ağzında duyarsam o dili keserim, anladın mı beni?
Allah'ım ne oldu sana?
Attan düştüm.
Bugün de mi?
Bugün de. Necla, senden bir isteğim var.
Söyle Hasan, artık aramızda ayrı gayrı mı var?
Bak, biz beraber büyüdük. Nasıl desem...
Hasan, lafı dolandırma da söyle. Bizimkiler görürse şimdi.
Ben seninle evlenemem Necla.
Sen ne diyorsun Hasan? Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Ne desen haklısın. Ama benim gönlümde başka bir sevda var artık. Nişanı siz atmış olun. Babam babandan utanır söyleyemez. Hem kız tarafı olarak... Necla!
Bırak!
Bak oğlum. Kulağını iyice aç, beni iyi dinle. Bedia'yı Recep'e bir an önce vermenin tek yolu kızın adını çıkarmak. Böylece babası duyduklarından utanıp Recep'e he diyecek. Başka yolu yok, anladın mı beni?
Aha.
Yoksa bu kız bu eve kazık kakacak. Baksana, onca olana rağmen Bedia'yı nasıl kolluyor. Bir gün yüzü görmedim o kızın yüzünden.
Tamam ana. Sen ne yap yap Bedia'yı göl başındaki dereye gönder. Gerisini merak etme sen.
Ha, görmedim.
Sabah anam tokacını bu kuyuda unutmuş. Onu almaya gelmiştim. Şu ettiğine bak. Mintanımın haline bak. Senin yüzünden her yanım çamur oldu. İki tokaç da şuna vur bari. Böyle çamur içinde nasıl gideyim?
İyi. Çıkar da vurayım bari.
Hazır yıkıyorken şunu da yıka bari.
Baba.
Heh.
Dere kenarından yürüyelim.
Heh.
Hem yolumuz uzamaz hem de elimizi yüzümüzü yoğururuz.
He ya, iyi olur, yürü.
Baba.
Heh.
Şu Bedia değil mi ya?
Bedia?
Baba?
Rezil seni.
O çağırdı bizi.
Ulan derlerdi de inanmazdım.
Kolay kolay kaçamazsınız.
Rezil seni. Yapılır mı lan?
Abi abi.
Irz düşmanları.
Yapılır mı lan bana?
Aa, abi yapma dur, kendi çağırdı bizi.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Doğru diyor abi. Kız kendi çağırdı. Terlemişsiniz. Soyunun da mintanınızı yıkayayım dedi.
Namussuzlar!
Yalan baba. Vallahi yalan.
Sus! Sus dedim, sus!
Bizi o çağırdı abi.
Yoksa öldüreceğim seni. Sus diyorum sana, sus!
İnan bizim bir suçumuz yok.
Üstümüze saldıracağına bacına sahip çık önce. Bize namussuz diyenin bacısına bak.
Defolun be!
Bana yapılır mı bu be? Utanmıyor musun sen?
Baba iftira. Yemin ederim iftira.
Bütün köye rezil ettin bizi. Rezil! Bu ne arsızlıktır ya? Kendi gözüne de şahit aramazsın artık. Bıktım ben bu kızla uğraşmaktan. Gari ne diyeyim sana, gene de sen bilirsin bu işin sonunu. Ama bilesin, bundan sonra Bedia için kimseyle dövüşmem.
Recep'in evine haber sal, akşam gelsinler. Bu işi daha fazla uzatmayalım.
Recep'e vereceğinize beni göle verin. Vicdan, vicdanınız yok mu?
Ben e, Recep'e bakmıştım da.
He, evde.
Hadi çağırsana kız.
Bekir, hayırdır?
Hayırdır ya, hayırdır. Gel otur. Bak, bacını bana vereceksin. Yoksa Bedia'yı unut, tamam mı?
Meraklanma sen. O işi tamam belli.
O vakit tamam. Akşam anamlar gelsin istesinler. Bedia senin. Hadi eyvallah.
Ya dur hele dur. Yorulmuşsundur sen. Ta aşağı köyden geldin. Ayşe, bize iki ayran getir. Hadi bakalım, biraz sohbet edelim şöyle.
Tamam. Recep'le konuştum. Hazırlığınızı edin, yarın geliyoruz dedi bana.
Acele mi ediyoruz ne? Konu komşuya karşı.
Acelesi mi kaldı? Ha? Kızının yaptıklarına bak. Gözünle görmedin mi? Ha? Görmedin mi?
Anam haklı. Dere kenarını gördün. Göl kenarını da gördün. Köye iyice rezil olduk. İsteyeni varken başını bağlayalım bunu.
Hasan! Hasan! Hasan!
Hasan! Hasan gel oğlum.
Necla bohçayı göndermiş.
İyi etmiş. Necla ile evlenmem demiştim sana.
Sana soran mı var be? Askere gidip Necla ile evleneceksin. O kadar.
Allah bana Bedia'yı yar etmeyecekse asker ocağında ölüp gitmeye razıyım. Necla da siz de unutun beni.
Bana karşı mı geliyorsun soysuz?
Allah aşkına yapmayın ne olur bey.
Dur kadın, çekil oradan.
Yapma. Bey ne olur Allah aşkına vurma.
Baba, bilesin ki sevdaya düşenin kalbinden başka yeri yanmaz.
Oh, durun.
Gel buraya.
Oğlum, oğlum gel böyle.
Gel buraya.
Bey yapma.
Çekil kadın, çekil kadın, çekil.
Yapma. Ah, ah. Yapma gözünü seveyim bey. Oğlanın hali meydanda. Necla da yok dedi. Üstüne gitme.
Korkuttun beni.
Sanki kalbime doğdu seni burada bulacağım. Ama görüyorum ağlıyorsun.
Gayri direncim kalmamıştır. Ne olacaksa olsun. Bırak git beni. Bu sevda kavuşturmayacak bizi.
Bedia, o gün atımın önüne çıkan yılana bile sarılabilirim seni görmemi sağladı diye. Kavuşabilmemiz için direnmemiz gerek. Şimdi edilecek laf mı bu?
Yok Hasan. Sen Bekir'i bilmezsin.
Yarın öbür gün askerim Bedia. Şu göl üstüne yemin et beni bekleyeceğine. Neden şimdi değil dersen anlatması uzun. Şimdi başımda iş var. Bekle biraz, sular durulsun. Kalbini sabırla ov. Bedia, kıyma bize ne olur. Askerden geldiğim gün anam da babam da kapınızda olacak. İnancını taze tut. Bedia, bir söz et, öyle git. Askerde günüm geçmez. Bir umut.
Şu göl şahidim olsun. Senden başkasına yar olmam Hasan. Allah'a emanet ol. Tez gidip tez gelesin.
Hasan'ın göğsü sığmaz olur içine. Gölün duruluğuna, üstünde oynaşan yıldızlara bakıp gölün mü yoksa neredeyse göğsünden taşıyacak sevdasının mı daha büyük olduğunu düşünmeden edemez.
Allah aşkına baba. Beni Recep'e verme. Sana yalvarıyorum, bunu yapma baba.
Gelinlik yaşın gelmiştir artık. Lafın sözün de cabası.
İftira baba. Bekir abimin oyunudur hepsi. Senin kanından, canından olan ben miyim, Bekir midir baba? Benim lafıma neden inanmazsın? Bekir de anası da bir gün olsun sevmediler beni. İstemediler beni bu evde.
Tövbe tövbe. Bu kız iyice dellenmiş. İçine fesat düşmüş, fesat.
Baba, sana yalvarırım. İzin ver biraz daha kalayım ocağında. Biraz daha kalayım.
Yolunu gözlediğin biri mi var? Yoksa sadece Recep mi? Ha?
Ne Recep ne de bir başkası baba. Sayılı gündür.
Köylünün ağzı durmuyor. Kahveden çeşme başına kadar adın ağızlarda.
Allah şahidim olsun. Değil göle, bağ tarlaya inmek. Kapı önüne bile ayağımı basmam baba. Yemin olsun ayağımı basmam baba. Ayağımın sesini kimseye duyurmam.
Bahçe kapısından dışarı adımını atmayacaksın.
Sen ne diyorsun bey? Akşama görücüler geliyor.
Haber salın gelmesinler. Verilecek kızım yok benim.
Hayrola Bekir?
Ne diyeyim? Pek hayır değil Recep. Bedia'nın babası vazgeçti. Gelinlik kızım yok der.
Ne diyorsun sen Bekir? Bütün köye ilan ettim ben. Rezil olurum. Duramam buralarda. Yaşayamam.
Söylediğini işitmiyorum besbelli. Sen benimle gönül mü geçiriyorsun lan?
Benim suçum varmış gibi konuşuyorsun. Mahmut Ağa'nın aklına akıl mı erer? Bir he der bir yok der. Ben aracı sayılırım ağam. Ben, e, ben ne yapayım sen onu söyle. Yapma ağam. Gö- gözünü sevem. Benim ne günahım var?
Her şeyi sen yaptın. Günahlarının bekçisi değilim. Onları ötede hesaplarsın artık.
Recep, Recep.
Aa, geber! Ah, geber! Yalancı soysuz!
Hayırdır kim ola? Bekir! Bekir!
Aa! Aa! Oğlum! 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 Dokunmayın! Çekin elinizi! Çekin! Senin yüzünden öldü uğursuz! Oğlum!
Mehmet!
Ne oldu hanım, ne oldu?
Oğlumuz şehit olmuş.
Ah. Yavrum, yavrum. Oğlum, oğlum benim. Yavrum. Hasan'ım. Yavrum, yavrum.
Hasan!
Hasan'ım. Hasan'ım benim, evladım benim.
Yavrum!
Yavrum benim.
Hasan yavrum!
Canım benim.
Hasan! Hasan yavrum! Hasan!
O gün oğlunu kaybeden Aliye Ana'nın çığlıkları yeri göğü inletir.
Duydun mu Bedia? Karşı köye askerden şehit getirmişler.
Kimmiş? Adı belli mi?
Şükür Murtaza abim değil.
Kimmiş Fatma? Peki kimmiş?
Hasan adında bir yiğitmiş.
Kızım. Bediye. Bediye. Ne oldu sana?
Baba.
Yavrum ne oldu sana?
Hasan. Hasan şehit oldu baba.
Sözünü tut. Kızını Recep'e vereceksin. Artık beklediği kalmadı.
Rivayete göre Bedia'yı karşı köyden Recep'e verirler. Şehit Hasan daha toprağına alışmadan Bedia Recep'e evet der. Neredeyse haftasına düğün hazırlığı yapılır. Recep'in akrabaları gelini almak için atlı alaylı Mahmut Ağa'nın kapısına dayanmıştır.
Şurada az eğleşelim. Çok susadım. Hem gölün suyunu son bir kez yüzüme çalmak isterim.
İyi olur. Atta dinlenir hem.
Hadi biraz soluklanalım.
Bedia, bir söz et, öyle git. Askerde günüm geçmez. Bir umut.
Şu göl şahidim olsun. Senden başkasına yar olmam Hasan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.